ALLAH Dilemişse. Bu açıdan bakınca, şayet bir birimde, kendini aşikar etmeyi murat etmişse veya bir birimde kendi efal mertebesinin yani fiillerinin ortaya çıkışının ötesinde, belli bir takım manaları görebilmeyi, bu manaları ortaya çıkaran vasıflara sahip benliği hissedip yaşayabilmeyi ve nihayet kendi zatını fark etmeyi takdir etmiş ise, ki bu ancak ve ancak Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. İşte o takdirde, Allah'ın takdiri üzere, o birim yaşam gayesi olarak yalnızca Allah'a ermeyi hedef alır. Evvela düşüncede, sonra fiilde, Allah'a ermek uğruna, sahip olduğunu sandığı her şeyden yüz çevirebilir. Şartlanmalarını, şartlanmaların getirdiği değer yargılarını, bu değer yargılarından doğan duygularını terk eder. Ki zaten isteyerek terk etmese de er geç sonunda terk edecektir. Dünyada terk edemediğini, cehennem ortamında terk edecektir. Bunları terk ettiği gibi, bedenden soyutlanmayı da hedef alır. İçki, sigara vb gibi bir takım alışkanlıkları terk etmenin ötesinde yeme, içme, uyuma, bedenin zevklerine aşırı düşkün olma gibi bağlantılardan da soyutlanmak suretiyle, bilinç boyutunda kendini tanımayı hedef alan çalışmalara başlar. Lafıyla kalmaz. Bunun neticesinde, bunlardan beri olarak, bilinç boyutunda kendi hakikatini bulduktan sonra, varlıkta, mevcudatta Allah bir ilim sahibi zatın olduğu düşüncesi içinde, vehmi benliğinin zatının yokluğunu fark eder. Böylece hakiki benliğe erişir. Ancak, bütün bunları gerçekleştirebilmesi için, bu kemal ile yaşayan birini bulması şarttır. Çünkü, belli şartlanmalar veya tabiatın isallahleri veya vehmi benlik mevcut iken, onun kendi kendine bunu aşabilmesi mümkün değildir. İşte o kişi, Allah'ın takdiri üzere buna ulaşacak ise, kendindeki tüm şartlanmalara dayalı değer yargılarını terk ettirebilecek birini bulur, ki o kişi daha önceden bunlardan arınmıştır.
Zira yüzmeyi, yüzmesini bilen öğretir. Hayatında deniz görmemiş adam eğer, yüzüyorum ve öğretiyorum derse, koyver yüzmeye devam etsin. Dağın başındaki deniz görmemiş çobandan yüzme öğrenilmez. Evet, o kemal ehli zattan bu ilmi iyi idrak edebilirsek, kitabın nereden ve kimden geldiğini görebilirsek, arınmanın şeklini, yolunu yordamını, mahiyetini anlayabilirsek ve tüm bunların sonucunda da yeterli çalışmayı hakkıyla yapabilirsek varlığımızı Allah'a teslim ederiz. İslam olduğumuzu fark ederiz. Abdullah yani Allah'ın kulu olarak onun manaları bizim aynamızda, onun tarafından seyredilir. Yalnız bilelim ki, arınmanın pahası her şeyinden geçmektir. Sahip olduğun şeylerden geçemeyeceksen, hiç bu işe soyunma. Elbette bunun getireceği acılar, ıstıraplar, sıkıntılar, çileler, kesindir. Bunun sınavı yukarıdan, yazılı kağıtta test usulü gelmeyecek, malına, etiketine, en yakınlarının başına gelecek çeşitli olaylar şeklinde gelişecektir. Önce, varım deyip, sonra olaylarla karşılaşınca da ağlayıp, başına geleni karşındakinden bilip, ben bu oyunda yokum demek, hiçbir kaybını geri getirmez. Üstelik, suçladığın insanların durumuna kendin düşmeden de, bu dünyadan ayrılmazsın. Kişi ayıpladığı hal başına gelmeden ölmez buyuruyor Resulullah, aleyhisselam. Evet, bu ilme inandım ve elde etmek istiyorum, diyorsan, cennete girmen için geçmek zorunda olduğun cehennem ateşinin yakmasına hazır olmalısın. Çünkü ancak yanarak arınabilirsin. Görmedin mi altının ateşte yanarak saflaştırıldığını? Hala mı ders almıyorsun bundan? Muhakkak ki Allah iman edenlerden, karşılığında onlara cennet vermek üzere, nefslerini ve mallarını satın almıştır diyor. Ayeti kerime. Malları ve nefsleri. İki kelime, mal ve nefs. Bu iki kelimeyi geniş manada ele alalım.
Hem her türlü bedeni zevkler içinde yaşayacağız. Hem benlik deccalinin tüm kapasitesiyle saltanatının sürmesini isteyeceğiz. Ondan sonra da Allah'e, havadan ermiş olacağız. Bunu beklemeyin. Çünkü bu, gerçekleşmesi muhal olan bir sükutu hayal. Şeytan, insana olmayacak şeyleri düşündürtür ve hiç paha ödemeden bu hayallerin hakikat olacağı zannı verir. Bunlar, ancak ve ancak, zandır. Eğer başınızı şöyle bir geçmişe çevirirseniz, ne kadar Allah'a ermiş kişi varsa, hepsi de bu, ermenin pahası olan arınmadan, terklerden geçmiştir. Ancak ve ancak terk edebildiklerin kadar erebilirsin. Zaten, malını mülkünü, paranı pulunu, karını kocanı, çoluğunu çocuğunu elinden alacak, bunu biliyoruz. O, zorunlu olarak senden almadan, sen, gönül rızası ile bunlardan arın, onları gönlünden çıkar ki ona erebilesin. Aslında bu olaylar herkesin başında dikkat edersen. Sen tasavvufta olduğun için bir takım sınav mahiyetinde olaylarla karşılaştığını sanıyorsun, oysa aynı olaylar hiç tasavvufla ilgisi olmayan insanların da başına geliyor. Onlar da bu olaylar yüzünden yanıyor. Aradaki fark, sen hiç olmazsa neden yandığının farkındasın, onlarsa nedenini bilmeden yanıyorlar. Ama, cennete gitmek için bu şart değil. Allah'a ermek için bu bilinç şart. Sen diyorsan ki, bana cennet yeter. O, zaten senin 120. gününde, ana rahminde saidlik şakilik hükmü dediğimiz olayla belli olmuş. Saidlik hükmüyle bunun anlayışı sana kolaylaştırılmış ise, zaten saadet ehlinin amelini senden ortaya koydurtacak ve bunun neticesi olarak da seni cennetine sokacak. Yok eğer, şaki isen. Allah mülkün sahibidir ve adildir, dilediğini yapar. O neye yaptığından soru sorulmaz. Allah'tan bağımsız kim var ki yaptığından o neye soru sorsun. Sen, bak kendine. İstediğim haktır benim, diyorsan, bunun pahasını ödeyeceksin dostum.
Diyelim ki, hem bunu diyorsun, hem de kişisel zevklerinle oyalanıp kendini aldatıyorsun. Perdelenme. Rabbi ile buluşmaya giden Musa, aleyhisselam, ateşten, hitap etti Allah'a. Ben, Rabbin olan Allah'ım, Musa, dedi. Ateşten sana hitap geldiği zaman şaşırıp kalma. Ateş, adamı yakar. Seni yakan bir yerden, sana hitap ettiği zaman bundan perdelenme. Seni yakan şey, ateştir. Gözün alevle şartlanmasın. Yandığın sürece de cehennemdesin. Dünya da cehennemden bir parçadır. Öyleyse, dünyanın içinde yaşadığın sürece muhtemelen yanmaya devam edeceksin. Öte yandan eğer, sen hala Allah'a ermek istiyorsan, bil ki, asla sen Allah'a eremezsin. Allah'ı istiyorsan, sana dünyayı yaşatacak olan kişilerin peşinden koşma. Seni, ölmeden önce öldürecek olanı bulmaya çalış, ki sen beni göremezsin, hitabı ile karşılaşmayasın. Seni yaşatanlar, bir ömür boyu yaşatır, ama sonunda helakın mukadderdir. Seni ölmeden evvel öldüren, dostundur. Çünkü, mümin ölümle Allah'a kavuşur, vuslata erer derler. Anladın mı şimdi bu sözün batını anlamını? Ve o zaman der ki o, benim cenazemi ağlayarak kaldırmayın. Davullar tefler çalın. Yar ile vuslattır, benim halim. Gelin ile güveyin buluşması gibi, düğün yaparak cenazemi kaldırın. Evet. Senin gerçek dostun, seni varlığından öldürecek olandır. Onu bulmaya çalış ki, onun eliyle vuslata eresin. Ölüm, senin için şifadır. Ölüm de cehennem gibi, rahmettir. Rahman'ın rahmeti ise, sıkıntıda gizlidir. Tıpkı acı ilacın içinde şifanın gizli olması gibi. Dünyaya bağımlı olan birimlere ölüm, korkulu bir şeydir, çünkü sahip olduğu her şeyi kaybetmektir. Ama, bil ki, burada içindeki o korkuyu aşamıyorsan, vehimden kendini kurtaramıyorsan, bunun sana yarın getireceği azaplar çok daha büyük olacaktır.
Var, sen gel. Kendini güler yüzle, seve seve, Allah için ölüme terk et, ki benliğinden ölü, Allah ile, hay ve baki olarak yaşayasın. Yani, ölmeden evvel öl, hükmünce, ölümü tatmış olasın. İstiyorsan Allah'ı, durma, vakit geçirme. Koş, ona. Yok eğer istiyorsan dünyayı, onu da hiç olmazsa doyabildiğince, zevkince yaşa. Hiç olmazsa, dünyayı yaşadım de. Allah'ın takdirince sende oluşacak şeyler. Allah, sana bunu kolaylaştırmışsa, Allah, sana bunu dilemiş ve irade etmişse, bu dediklerim de elbet tesirini icra edecek ve seni o yolda yürüterek sevdiğine, aradığına kavuşturacaktır. Yok eğer, Allah'ın takdiri ayrılıksa, ayrılık süre gidecek ve bunun neticeleri de senin için kaçınılmaz olarak yaşanılacaktır. Diyeceğim odur ki, Allah'ın takdiri ve hükmü ne ise, o yerine gelmiştir.